Kadar bir gelin bulamadın. Ahu Tuğba gibi birisini buldun. Bunu kaçırma oğlum. Bana torun lazım. Altı tane torun istiyorum Ahu Tuğba'dan. Yapacaksa o da gelinim olarak kabul ediyorum. Ardından öperim Ahu Tuğba'nın. Yarın öyle bir şey açıklayacağım ki her şey hallolacak. Ahu kızım buna çok sevinecek. Eğer ki Meriç dediklerimi yapmasa onu da evlatlıktan reddedeceğim. Yazık yazık Meriç. Sen ne biçim adamsın? Çocuk gibi adamsın.
Tamam yavaş ki. Vaa baba!
Bu ne ses ya?
Baba! Hoş geldin.
Bu ne ses? Bu ne ses?
Tamam dur.
Ha? Bu ne ses ya?
Kaynanan seviyormuş müziği yap.
Ne kaynanamı seviyor ya?
Ne haber baba, hoş geldin. Ey Allah'ına kurbanım. Kefene zannettim. Kenara koyayım baba.
Ha? Otur yerine.
Ne haber, iyi misin?
İyiyim.
Oturacağım.
İyiyim. Sana üzülüyorum.
Ne zaman geldin? Bugün geldin ha?
Yaptığın hareketlere üzülüyorum. Aslan gibi bir gelin buldun.
Tamam otur ya, otur bir dakika otur. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Kay Kaynanan seviyormuş.
İyi değilim. İyi, iyi değilim.
Tam müziğin üstüne geldin, kaynanan seviyormuş.
Kapat her şeyi. Burada komşular var.
Kapatayım ya.
Bunlar rahatsız oluyor.
Çocuğu büyüdü. Üç buçuk dört yaşına geldi baba.
Beş, ve dört yaşına gelsin, beş yaşına. Burada altında üstünde insanlar var.
Ya gelir gelmez sakin ol ya, sakin ol ya.
Sen de oldun çocuk gibi ya. Ne kaşınıyorsun orada?
Oo.
Geç orada. Otur oraya be.
Kaşınmam baba. Kulunç oldu akşam maçtan dolayı. Üşüttüm de biraz ondan dolayı.
Böyle rezil ettin.
Sen nasılsın?
Aslan gibi gelin bulduk, onu da rahatsız ediyorsun, ikide bir yerlere yatıyorsun, bilmem ne yapıyorsun.
Ben rahatsız etmiyorum.
Beş altı tane torun verecek bana, ben bekliyorum. Yaşım geçti. Gelmişim yetmiş yaşına.
Torun ben zaten diyorum, ben torun ver diye, ben de ben çocuk vermem diyor sana.
Ha.
Sen ben neyin peşindeyim onu biliyor musun?
Neyin peşindesin sen ya?
Seni doldurmuşlar, sen de avucu olmuşsun.
Kimse doldurmadı.
Tabii doldurmuşlar.
Ben kızgın geldim.
Neyin kızgın geldi?
Samsun'dan kızgın geldim buraya sana. Gözümün, hiç gözümün önüne görüp gözükme.
Benim de kafam dalgın. Bak nereye oturdum biliyor musun? Koltuğun üstüne oturmuşum zaten.
Ha, koltuğun üzerine de oturma ya. Yakışmıyorsun bu eve. Buraya gelin gelmesi lazım.
Benim yaşım gitmiş, başım gitmiş.
Ben yakışmıyorum bu eve, buraya gelin gelmeyeceğim. Ben de buraya getirmek istiyorum zaten.
Başka yere, baş...
Beş çocuk altı çocuk, ben çocuk veremem diye evlenmem. Ben bu, yani ben peşine gidiyorum. Sen şimdi benim hareketlerime gıcık yapıyorsun. Ben anladım senin hareketlerini.
Ne hareketlerini ya? İçeride sana dedim kaç seferdir. Gelin getir bu eve, gelin getir. Tam gelini, gelini bulduk, odayı da hazırladım sana.
Lan bulduk lan geldi. Ahu'yu seviyor mu sevmiyor mu? Ahu'yu seviyor mu sevmiyor mu?
Seviyorum ahu, sevmem mi ben?
O zaman tamam, ben de onun peşine gidiyorum.
Ahu bir tane ya.
He ben he.
Ha.
Şimdi komik hareketler yapayım gibi geliyor millete. Niye biliyor musun?
Millete, millet ne diyor? Niye evlendirmedin oğlunu?
E Allah Allah ya, tavlamaya çalışıyor kızı.
Al sana diyor. Ya, tavlamaya mı? Tavlı, bir, bir, sen genç delikanlısın.
Ben tavladım, sen.
Ben senin gibi olursam on günde kızı tavlardım ben.
Sen görmedin mi? Seyretmedin mi televizyonda bizi?
He?
Seyretmedin mi?
Ettim.
Bağladım işte, geziyoruz, tozuyoruz, yazın beraberdik.
Geziyorsun ama öyle gel. Hemen.
Bal börek. Çok mutlu benimle.
Abi benim yaşım geçti oğlum. Benim yaşım geçti.
Baba.
Başka kardeşim var mı? Ben seni evlendireyim. Bak orada köyde bütün araziler orada duruyor. Kimse yok başında. Bana torun lazım. Yerine bakan yok.
Tamam baba ya, Allah Allah ya.
Yurduna bakan yok.
Baksana gencim daha bak. Nasıl gelişmiş mi?
Nesi gelsin?
Bak.
Babanın oğlu benim sadece.
Bak bak gelişmiş mi?
Buraya.
Vücuda bak baba. Bak sırtım.
Vücuda da değil, vücuda.
Bak. Bak bak.
Buraya, buraya, buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil, buraya değil.
Baba kafam da gelişti. yedi yüz doksan bir bölü sekiz.
on dokuz
doksan sekiz nokta sekiz yüz yetmiş beş. dokuz yüz on bir bölü yedi.
kaç ediyor?
yüz otuz nokta yüz kırk iki bin sekiz yüz elli yedi. Bak kafam da gelişti. Benim her yerim gelişik baba.
Gelişmedi, gelişmedi.
<laughs> Ya ben yapmayacağım. Üzüm ye, üzüm ye, üzüm ye. Üzüm ye. Ha, üzüm ye baba.
Adam ol adam. Av gibi gelini elimizden kaçıracağız.
Baba düğmelerin açıldı. Abuna aç, göbeği patlayacak.
Ya bırak seni de sana ne benim düğmenden.
Ya sakin ol sen ya. Niye ahuya böyle kızıyorsun?
Otur, otur oraya oturacağın oturduğun yere.
Niye ahuya kızıyorsun baba sen?
Ahuya kızmıyorum, sana kızıyorum. Gelini bir an evvel getir dedim.
E nasıl getireyim işte, ben yaz boyunca peşindeyim.
Bütün, bütün,
Beş aydır seni görmüyorum onun yüzünden.
benim bütün akrabam var, gelin bekliyor senden.
Beş aydır onun peşindeyim.
Gelin bekliyor. Dört aydır Samsun'dayım. Gelin gelecek diye bekliyorum.
E baba ne yapayım gelmiyor, zorla mı getireyim yani?
O balı...
Ya kebireyi görmüyor musun? Kebire engel oluyor. Ya hep ben suçluyum ya. Hep ben suçluyum. Ya! Hep, hep kebirenin yüzünden oluyor baba ya.
Kebiriye de soracağım.
Ben ne yapacağım bilmiyorum ki.
O da gelemez bu eve. O da gelemez.
Yok turist diye alıyorum, o yanlış anlaşılıyor.
Yok.
Öbürü yanlış anlaşılıyor. Ben yanına da attım ya.
Otur yere, otur yere, otur, oturduğun yere. Rahat yine. Otur baş başa konuşalım.
Ya baba bak bir dakika, tatlı yerim tatlı konuş baba.
Ha. Yok tat, tatlı matlı yiyemezsin.
Ya Allah aşkına, Allah bir, bir tane bak.
Hak etmedim. Yok ben senin malını yemem.
Vallahi bir Allah'a attım. Ya Allah baba ben baba.
Yemem ben senin malını. Benim, benim gelinimi eve getirmedikten sonra yiyemem.
Ya Allah'a attım, tamam getireceğim. <laughs> Doldurmuşlar. Tamam ben seni de şarj edeceğim.
Sen, sen otuz yedi yaşına geldin.
Şimdi bak. Kebire engel oluyor. otuz yedi yaşındayım.
Bugüne kadar do ben dolacağım kadar doldum. Orada bana ayrı sıkıntı. Burada sen ayrı sıkıntı.
Yani Allah'a attım la Allah'a.
Ben ne yapacağım? Yemiyorum ben sana. Bak.
La Allah'a.
O...
Allah'a attım baba. Oy baba.
Ha, orada.
Seni seviyorum. Bak kebire bir şey de baba, bana değil.
Ke...
Kebire.
Kebire de sokmayacağım eve.
Rahat.
Nerede o?
Rahatla baba.
O nerede?
Çıkar abi rahat.
O nerede? Onu da göreyim, göz, gözlerim görmez.
Dur gelecek gelecek, sen rahat ol, sıkma canını.
Baba. Bak birincisi şunu.
Deli oluyorum ya.
Otur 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 otur. Otur. Otur abone atalım. Bak şimdi otur otur. Ya otur, sakin ol ya, sinirlenme.
Ne oturacağım ya?
Dur. Baba bak şimdi bir şey söyleyeceğim sana.
Ee, hayır.
Sen bana evlen dedin ya. Ben o vazifeyi yapmak için yaptım.
Evleri haz. Bak bekliyorlar seni.
Anladın mı?
Evleri arka, benim yeğenlerim hazırladı. Gelinleri oraya götüreceğim. Sen geç kaldın geç.
Baba bak arkandan konuş.
Ömür tez gidiyor.
Dur arkandan konuş.
İçeri aldığın nefesi vere, verdi, vere, vermeye garantin var mı?
Ya içeriden aldığım nefesi vermeye garantim yok.
Yok.
Kimin var baba?
Yok. Onun için benim bir an evvel evlenmen lazım.
Ya baba.
Ahu'nun gelmesi lazım.
E ya tamam, ne yapayım ben o zaman?
Git al da gel.
Gideyim alayım gelip tamam hemen pazardan iki tane sardırayım.
Al gel.
Ya ne kadar kolay alıyorsun değil mi?
Al gel.
Sen kızınla akşam bir konuş.
Meriç.
Efendim baba.
O kadının kılığına zarar gelmeyecek. Aklına başına al.
Baba bir de sen de mi Allah'ım ya, herkes herkes benim üstüme geliyor bu konuda ya.
Ne yapacağız? Kimin üzerine gideceğiz oğlum?
Ya Allah Allah, kediler iş yapıyor şimdi diyorsun sen yani.
Senden başka kimin var? Ne o, horoz mu ötüyor bu evde ya?
Ya baba gel otur otur baba.
Nerede var horoz? Horoz ötüyor.
Otur, horoz olur mu evde hiç horoz olur mu? Telefon sesi.
Ha pardon.
Alo. Ha Selma, ne haber canım? Tatlım babam geldi de ona özlem gideriyoruz. <laughs> Tamam ellerinden öperim.
Kapat şu telefonu ya.
Ha, baba, babam da öbür telefonda konuşuyor da ona bir arkadaş sinirlendim de ona. Tamam ben seni ararım bebeğim, tamam. Hadi canım görüşürüz.
Kapat şu telefonu. Konuşma, benim yanımda konuşma. Nereye götürürse götürün.
Tamam baba.
Al telefonu dışarıda konuş. Ben duymayayım ondan sonra.